Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde bağlı tek yönlü bağlı liste implementasyonu gerçekleştireceğiz. Bağlı liste yine I M P L diyelim. Zaten sözel olan derslerimizde bahsetmiştik arkadaşlar. Bir tane node sınıfına ihtiyacım var. Bir tane de bağlı liste sınıfıma ihtiyacım var. Bağlı liste. Şimdi öncelikle node sınıfından başlayalım. Şimdi bunun içerisinde bir integer türünde datası olacak dedik. Ayrıca node türünde de bir next elemanı olacak. Şimdi ben buna bir tane de yapılandırıcı e, metot tanımlayacağım. Bunun sebebi de şey, buna integer hani ilk initialize ederken bu nesnenin bir örneklemini oluştururken e, öncelikle datasını atayacağız ve sonrasını da null olarak atama işlemini gerçekleştireceğiz. Ayrıca bir de bizim e, şeyde faydası olması adına, yani yazdırmada, çünkü biz bağlı listenin içerisinde bütün düğümleri yazdıracağız. Bütün düğümleri yazdırırken biraz daha ifade kolaylığı açısından şöyle yapacağım ben. Hani bir köşeli parantez, data ve sonra sonraki, şu şekilde. Bu da iç içe, yani ilk düğümü yazdırdığımız zaman iç içe bütün düğümlerin ard arda yazılmasını sağlamış olacak. Şimdi bağlı listeye geldiğimiz zaman burada bizim neye ihtiyacımız var demiştik. Yine node türünde bir head'e ihtiyacımız var. Yani ilk düğümü tutacak eleman. Ayrıyeten bir de integer eleman sayısı demiştik. Ve biz normal hani hep sonunu eklemeyle bir tane ekleme metodu yazalım. Add to tail diyelim. Kuyruğa ekleme. Şimdi gelecek şey bir tane düğüm yapabilirim. Veyahut da burayı integer yapıp düğüm oluşturmasını bu metodun içerisinde de yapabilirim arkadaşlar. O hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Çok önemli değil şu an mantığını anlama açısından. Ayrıca buna da bir tane şey tanımlayalım. Yapılandırıcı.
Bunda da ilk head'i null yapalım ve eleman sayısını da sıfırlama işlemini gerçekleştirelim. Şimdi ilk kontrolümüz eğer, hatta bunu biz sadece add metodu olarak yazalım. Head'imiz null ise ne demiştik? Eğer head'imiz null ise bağlı listemizde hiçbir eleman yoktur ve ilk bu gelen eleman ilk eleman olacaktır. O zaman diyorum ki head eşittir n. Tamam. Diğer durumlarda eğer ilk eleman değilse ne dedik? En sonuna ekleme yapacağım ben. Şu an sıralı ekleme, araya ekleme ona e, girmiyorum. En sonuna ekleme yapacağız. Ne demiştik? Biz node türünde bir tane temp diye değişkeni head'den başlatacağız. Sonra while döngüsü içerisinde temp'in next'i null olmadığı sürece devam edeceğiz. Temp'in içerisine temp'in next'ini atayacağız. Şimdi bu dışarı geldiğim zaman temp neyi gösteriyor? Mevcut liste içerisindeki son elemana geldi. Bunun arkasına ekleyeceğim. O zaman diyorum ki temp'in next'i eşittir yeni düğüm. Tamam, ekleme işlemini eğer bir hatamız yoksa, gözümüzden kaçan bir şey yoksa eklemiş olduk. Bir tane de basitçe print metodu yazacağız. Zaten dediğim gibi print metodumuz çok kolay olacak. Neden? Nedense tamamlama yapmadı. Çok önemli değil. Head'i yazdırdığımız zaman arkadaşlar head'in next'i bir sonraki düğümü, onun next'i bir sonraki düğümü yazdırdığı için aslında köşeli parantezler içerisinde bütün düğümleri yazdırmış olacağız. Şöyle yapalım. Burada bir tane bağlı liste diyelim. B L olsun ismi de. New bağlı liste. Sonra yeni node'lar oluşturup, hatırlarsanız benim add metodum node türünde bir parametre bekliyor. O yüzden node m bir diyorum eşittir new node. Bunun içerisinde beş olsun. Birkaç tane oluşturalım. iki, üç ve dört. Bu on beş olsun. Bu dokuz olsun. Bu da mesela on sekiz olsun. Bu şekilde düğümlerimizi oluşturduk. Sonra diyorum ki B L, hatta isterseniz ilk şeyi yazdıralım. Boş halini yazdırmış olalım. Daha sonra B L nokta add diyorum. M biri gönderdim. Sonra tekrar B L nokta print. Her adımdan sonra print edelim ve bağlı listemizin iki, üç, dört. Bağlı listemizin şeklini gözlemleyelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum.
Bakın ilk başta null. Ondan sonra beş var. beşin next'i null. Bakın. Hani buradaki e, gösterimi anlatmaya çalışayım bir daha. Şimdi bakın ilk başta null. Hiçbir şey yok. Sonra şuraya geldiğimiz zaman aslında ne var? Bir tane düğümümüz var. Değeri beş. Sonrası null. Head de zaten bunu gösteriyor. Daha sonra N ikiye eklediğimiz zaman, yani on beş eklediğimiz zaman ne hale geldi? Şu null iptal oldu artık. Bakın. O buraya geldi. Kaçtı değeri? on beş. on beş buraya geldi. Sonrası null oldu. Peki bu yazdırırken nasıl ifade ediyor? Head'i yazdırdığımız için aslında şöyle bir yapı. En sondakini düşünün arkadaşlar. Bakın şu parantez şunun. Şu parantez bunun, bu şekliyle, yani önce düğümü yazdırıyor. Sonra bunun next'ini yazdıracak. Parantezi açtı. Next'i ne? Bunun on beş. Sonra bunun next'ini yazdıracak. Nedir? dokuz. Sonra bunun next'ini yazdıracak. Nedir? on sekiz. Virgül dedi. on sekizin next'i null. Sonra da bu açtığı parantezleri kapatacak. Tamam mı? Yani yazdırma şeklimiz bu. Tek satırda yazdırmak adına. Tekrar hatırlayalım. Bakın ben bir düğümü datası ve next'i şeklinde yazdırıyordum. Peki bu şekilde yazdırmasak da döngü halinde yazdırsak nasıl yazdırırız? Onu da yapalım. Şunu tekrar iptal ediyorum. Diyorum ki node temp eşittir head. Head'den başlattık. While temp'in next'i null olmadığı sürece öncelikle ne yapacağım? Temp'i head'den başladık zaten. Ekrana yazdıracağım. Yani system out println temp. Temp ekrana yazdırdım. Hatta temp'in datasını yazdıralım arkadaşlar. Tamamen hani e, şuradaki toString metodunu hiç kullanmayalım bu kez. Tamamen biz yazdıralım. Daha sonra bunun yanına bir tane virgül ya da tire koysun. Bir sonraki düğüme geçsin. Yani temp eşittir temp nokta next. Bu şekilde ilerlemiş olacağız. Ve dediğim gibi her eklediğimiz son düğüm olarak geliyor. Şimdi bu şekilde çalıştırdığımız zaman bir yerde ha, bu şeyden dolayı arkadaşlar, ilk yazdırmada head null olduğu için null'un next'i, yani değeri null olan bir elemanın bir parametresine erişmeye çalıştığımız için null pointer exception aldık. Bunu ya burada null kontrolü yaparak yapabiliriz. Yani şu şekilde tmp eşit değilse null'a ve next'i de null değilse. Bu şekilde kontrolle aşabiliriz.
Ya da e, şuradaki ilk print'i iptal edebiliriz. Şimdilik biz şu kod karmaşası olmasın diye ilk print'i iptal edelim. Ayrıyeten tabi bir de yan yana yazacak. Yan yana yazması için böyle yapalım. Daha sonra e, bir satır alta geçelim. Böyle yaparsak. Bakın ilk başta beş. beş ekledi. Ondan sonra on beş ekledi. Ondan sonra dokuza ekledi. on sekizi yazdırmadı. on sekizi yazdırmamasının sebebi de bir sonrakinde e, boş olduğu için. O zaman biz şunu temp null değil süresi şeklinde değiştirirsek evet on sekizi de yazdırmış oluruz. Evet arkadaşlar, düğüme ekleme bu şekilde yapabiliriz. Peki. Şimdi dedi ki araya ekleme, başa ekleme, sona ekleme. üç ihtimali de barındırabilecek sıralı ekleme metoduna bakalım. Bunu da ayrı bir metod olarak yazalım. Public void add in order diyelim. Yine bir node gelsin buna ve bunu sıralı olarak eklesin. Şimdi şuradaki if else kalıbı, yani şu kısmı kullanmayacağım şimdilik arkadaşlar. Boşsa zaten ilk eleman eklenecek. Çünkü daha önce hiç eleman yoksa bir sıradan söz edilemez. Şimdi aynen şurada yaptığım gibi bakın node temp diyeceğim eşittir head'den başlattım. Evet, şimdi while temp'in next'i null değilse ve küçükten büyüğe sıralama yapıyorum arkadaşlar. Temp'in datası bu next'in datası mı datası mıdır onu kontrol ederiz. Ee, küçük olduğu sürece ekleyeceğim yeni node'un datasından ilerlesin. Yani temp eşittir temp nokta next. Dışarıya geldiği zaman artık temp, şunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Hani bir uç nokta hatası yapmış olmayalım. Şöyle rastgele bir bağlı listemiz var kabul edelim. Şimdi ilk düğümse zaten bu if içerisinde hallediyor. O yüzden o durumu hiç düşünmemize gerek yok. Mesela şöyle rastgele sayılar verelim. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Mesela eklemek istediğimiz sayı ne diyelim yirmi beş ise, yani şuradaki data yirmi beş ise bakalım şimdi adım adım çalıştıralım. Temp'i buradan başlattık. Temp'in next'i null mu? Değil. Temp'in datası n'in datasından küçük mü? Bakın temp'in datası evet küçük. O zaman dedi ki bir ilerle.
Ha bakın burada temp'in datası değil, temp'in next'inin datası dememiz lazım. Çünkü temp'in datası şurada büyük olacak. O zaman içeriye girmeyecek. Yani dışarı çıktığımız zaman, şuraya geldiğimiz zaman temp otuzu gösterecek. Oysa bizim temp'in burayı göstermesini istiyoruz. İlk kodumuzdaki düzeltme burası arkadaşlar. Temp'in next'inin datası. Tamam. Şimdi geldik. Temp'i head'den başlattık. Bakın. Farz edin bu durumda da beş eklediğimi düşüneyim. Çünkü araya eklemeyi aslında halletmiş olduk. Ona geleceğim şimdi. Şu an sadece şu döngünün uç değerlerini kontrol ediyorum. Temp'in next'inin datası. Yani beş geldi. Temp bu. Temp'in next'inin datası. Bakın bu durumda aslında şuraya ekle, beşi buraya ekleyecek. Ama buraya eklemesini istemiyorum. İlk değere eklemesini istiyorum. O zaman benim şu döngüyü yapabilmem için ilkine bir istisna yazmam gerekiyor. Tamam. Şimdi temp'in next'inin datası veyahut da temp'in next'in null olmadığı sürece, yani şuraya kadar gelecek. İlk durum hariç bu kodun doğru ekleme yapıyor olması gerekiyor. Heh, şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar artık temp'ten sonra benim veriyi ekleyeceğim yer. Yani temp'in, bakın onu da yine göstereyim, karışıklığa sebep olmasın. Farz edin yirmi beşe ekliyoruz. Temp bunu gösteriyor şu an. Temp'in sonrasını ekleyeceğiz. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun next'ine, yani bu temp'in next'ini gösterecek. Temp'in, pardon şurası nokta. Next'ini bunun next'ine atacağım. Bu bunu gösterecek. Tamam. Yani bu şurayı göstermeye başladı. Daha sonra temp'in next'ine de bunu gösterecek şekilde ayarlarsam bağlantıları kaybetmeden çözmüş olacağız. Ne dedik? Yeni düğümün next'i eşittir temp'in next'i. Daha sonra da temp'in next'ine de yeni düğüm eklediğim zaman araya ekleme işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi şuradaki listemize bir bakalım. beş, on beş, dokuz, on sekiz. Yani dokuzu beşten sonraya eklemesi gerekiyor. Test edelim. Peki on sekiz, şuraya bir de altı koysak mesela. altı. Ha pardon arkadaşlar, şu an hep add'i çağırıyor. Ya dedim bir şu metotları değiştireceğiz. Sıralı ekleme metodunu çağıracağız. Bakın beş, on beş. Sonra dokuz geldi. Sonraya geldi. altı geldi. Daha sonraya geldi. Hatta şu altıyı on üç yapalım mesela. dokuz ile on beş arasını ekleyecek şekilde çalışsın. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi dokuz ile on beş arasına eklemiş oldu. Peki bir düğüm daha eklesek buna.
Bu da yirmi olsun. Sona eklememiz başarılı mı onu bir kontrol edelim. Aslında onu daha öncesinde de test ettik de bir de bu haliyle test etmiş olalım. Gördüğünüz gibi sona eklemesi başarılı. Ama dediğim gibi bakın en başa eklemesi başarısız olacak. N altı diyelim. En başa eklemesi için iki veriyorum. Bakın buraya şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi ilk elemanı es geçiyor. Neden ilk elemanı es geçiyor? Çünkü temp'in next'i null olmadığı sürece ve temp'in next'inin datasıyla kıyaslıyoruz. O yüzden head null'sa bunu yapması lazım. Bir de bunun içerisinde, hatta onu şurada da yapabiliriz. Else eğer, else if head'in e, datası daha büyükse yeni gelenin datasından deyip bir kod buraya yazacağız. Daha sonra da else durumu. Geri kalanı normal zaten. Şimdi yani bu ne demek? Şuradaki örneğimize dönecek olursak beş geldi. beş ilk datadan daha küçük. O zaman ne yapacağız? En başa ekleme kodu çalışacak. Bunları şu an ayrı metotlar yapmadığım için burada if else'leri siz bloklara ayırabilirsiniz arkadaşlar. Farklı metotlara dağıtabilirsiniz. En başa ekleme kodumuz nasıldı? Bizim öncelikle bakın head'in next'ini kaybetmememiz lazım. Bu, o yüzden ne yapacağız bunu? Yeni elemanın next'ini atayacağız. Yani şu beşi şöyle düğüm halinde düşünün. Bunun next'i bunu gösterir hale gelecek. Daha sonra da head artık yeni elemanı gösterecek. Bu iki satırı yazdığımız zaman başa ekleme işlemini de gerçekleştirmiş oluruz. Ne dedik? New'in next'i eşittir head'in next'i. Daha sonra da head eşittir n dersek e, başa ekleme problemini de, yani şuradaki sorunu da çözmüş oluruz. Test edelim. Bakın beşi kaybettik. beşi neden kaybettik? Bir bakalım gözümüzden kaçan ne var? New'in next'i, pardon, new'in next'i head'in next'i değil arkadaşlar. Head olacak. Çünkü head ilk başta zaten yeni düğüm. Bakın dedim ya, bu bağlantıları takip etmeniz gerekiyor. Bir tane bağlantıyı yanlış takip etmeniz verinizi kaybetmenize, yani o vagonu kaybetmenize sebep oluyor. Tek yönlü olduğu için de zaten onu e, sonsuza kadar diyelim kaybetmiş oluyorsunuz. Evet, şu an başlangıca ekleme, araya ekleme tüm metotlarımız çalışıyor. Zaten her seferinde şu sırayla ekliyoruz. beş, on beş, dokuz, on üç, yirmi ve iki şeklinde ekliyoruz. Ve bizi sıralı bir şekilde eklemiş oluyor. Şimdi kodumuza tekrar dönecek olursak burası ilk düğümün eklenmesi. Şu kısım bakın başa eklenmesi, yani eleman başa eklenmesi. Şu kısımda hem sona hem araya eklemesi şeklinde çalışan bölüm. Eğer sadece sona eklemesi olsaydı şu şekilde olacaktı.
Şu e, karalamaları silelim. <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, bağlı liste implementasyonumuz bu şekilde tek yönlü bağlı listeyi kodlamış olduk. Şimdi bir tane de silme metodu yazalım bunu arkadaşlar. Public void delete diyelim. Şimdi delete'i de aynen add gibi düğüm de gönderebilirsiniz ama düğüm göndermenin çok bir mantığı yoktur burada. Integer bir değer gönderelim. D diyelim buna da. Yani silinecek elemanı, e, silmek istediği şeyi integer olarak gönderecek ve biz de bunu arayıp bulup sileceğiz. Şimdi eğer head'imiz null ise, bakın head'imiz null ise ne diyeceğiz? Kısaca ekranı e, liste boş diyelim. Liste boş. Head'imiz null değilse, yani içerisinde eleman varsa ne yapıyorduk? Bizim ilerleme kodumuz buydu arkadaşlar. Heh, ilerlerken bakın ne demiştik? Orayı da tekrar hatırlayalım. Bir önceki videoda anlatmıştım. Şimdi şu şekilde devam ediyor. Hı, böyle bir dizimiz olsun. Burası da head olsun. Şimdi ne demiştik? Benim silebilmem için sileceğim eleman eğer buysa temp'i bir öncekinde durdurmam gerekiyordu. Değil mi? <clears throat> Doğal olarak temp'in next'i null olmadığı sürece temp buradan başladı. Temp'in next'i null mu? Değil, devam edecek. Null mu? Değil, devam edecek. O zaman ben temp'in next'inin datasıyla kıyaslama yaparsam şurada eğer temp'in next'inin datası eşitse benim silmek istediğim değere, burada silme işlemi gerçekleştireceğiz. Ama burada yine bir şeye dikkat et, yani görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. İlk düğümü es geçmiş olduk. O yüzden burada bir şart daha yazarsak, yani head'in datası eşitse D'ye. Yani ilk düğümse silinecek ve geri kalan da onun dışında. İlk düğümse silelim. İlk düğümse silmek neydi? Head'in içerisine, bakın head'in içerisine head'in next'i, yani şunu atarsam işlemim bitiyordu. Hemen onu yazalım. Head eşittir head'in next'i dediğim zaman veriyi silmiş oluyorum. İstersen bunu yedekleyip return edebilirsiniz arkadaşlar. O sizin uygulamanıza bağlı. Ama şu an biz basitlik açısından bütün detaylarına girmiyorum ben. Tamam, bu da geri kalan durum. Next'inin datası.
Ama bakın bu da son düğümde bulamama durumunda null pointer exception'a düşecek. Neden? Next'i null değilse tamam, düşmeyecek, problem yok. Şimdi next'inin datası, yani silmek istediğimiz düğüm şu diyelim. Doğal olarak temp nerede duracak? Burada duracak. Neden? Çünkü bunun datası atıyorum beş olsun. Aradığımız eleman da beş olsun. Temp'in next'inin datasına bakıyorum. Tamam, bulduk, if'e girdik. Ne yapacağız burada biz? Temp'i, bakın temp'in next'i artık neyi gösterecek? Temp'in next'inin next'i. Temp'in next'inin next'i. Peki eğer temp'in next'i null ise, yani şundan sonrası yoksa doğal olarak temp'in next'i null olmuş olacak. Yine bu düğümü silmiş olacağız. Ne diyorum? Temp'in next'i eşittir temp'in next'inin next'i. Bu atamayı yaptığımız an aradan o düğümü çıkarmış olduk. Şimdi bir denememizi yapalım. Bizim şu şekilde bir veri oluşturacağını biliyoruz şu an eklediklerimizin. Mesela diyelim ki bl nokta delete ikiyi silelim. İlk baştakini silelim. Bakalım başlangıçtakini silmede bir problemimiz var mı? Gördüğünüz gibi en baştakini sildi. Burada bir problemimiz yok. Peki son elemanı silmede problemimiz var mı? yirmiyi silelim bu kez. Evet, tahmin ettiğim gibi orada null pointer exception'a düştük. Onu kontrol ederiz. Ara elemanı silelim. on üçü silelim. Evet, on üçü de silebiliyoruz. Yani baştakini ve ortadakini silebiliyoruz. Son elemana geldiğimiz zaman şurada e, hatta tekrar onu çalıştıralım. Yerinde şeyden görmüş olalım. Bakın şu kısımda null pointer exception'a düşüyor. Şu şekilde yaparsak bir daha deneyelim. Evet, son elemanı da silmiş olduk. Evet arkadaşlar, şu an biz normal hep sona ekleyerek devam etme. Bu sona ekleyerek devam etme mesela nerede bizim işimize yarayabilir? İşte kuyruk veyahut da stack implementasyonunda işimize yarar. Ama kuyruğu implement ederken bakın baştan ilk elemanı başa ekleyeceğiz. İkinci gelen, üçüncü gelen ve baştan silmeyle devam edeceğiz. Ama stack'te sondan silmeyle devam edeceğiz. İşte o yüzden mesela eğer siz bağlı listeyle stack implement ederken burada bir de tail diye bir değişken tutmanız, aynen head gibi görev yapan, işinizi kolaylaştıracaktır.
Evet arkadaşlar, tek yönlü bağlı liste konumuz burada sonlanmış oldu. Yani şuradaki mekanizmayla aslında delete'in içerisinde aramayı da yapmış olduk. Biz bunu güncelleme şeklinde de yapabiliriz. Neden? E, bulduktan sonra zaten şey yapabiliriz. Ee, yani güncelleme, düzenleme işlemi de yapabiliriz. Mekanizma aynı olacak. Sona ekleme işlemi şu kısımda sıralı ekleme işlemi olarak implemente etmiş olduk. Ayrıyeten print'i e, yine döngü içerisinde gezerek yapmış olduk. E, zannediyorum herhangi bir işlemi atlamamış olduk. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tek yönlü bağlı liste konumuz burada bitmiş oluyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.